Merhabalar sevgili İşimin Uzmanıyım seyircileri. Zonguldak yerel basın olarak Ereğli'de bulunan Dekor Mermer'e konuk olduk. Yanımızda işletme yetkilimiz Ali Kemal Bey ile beraberiz. Ali Bey, öncelikle merhabalar, nasılsınız?
Teşekkür ederim Nisa Hanım. Hoş geldiniz.
Çok teşekkürler. Öncelikle bizleri burada konuk ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yıllardır profesyonel hizmetler verdiğinizi çok iyi biliyoruz. Genel hizmetlerinizden ve tercih edilme sebeplerinizden bahsedeceğiz. Fakat ondan önce ben değerli izleyicilerime sizleri biraz daha yakından tanıtmak istiyorum. Ali Kemal Özgenç Bey kimdir? Sektöre girişi nasıl ve ne zaman başladı?
Ali Kemal Özgenç, Karadeniz Ereğliliyim. Evli ve iki çocuk babasıyım. 16 senedir bu sektörde hizmet vermekteyim.
Çok güzel. Başarılarınız daim olsun o halde. Peki Ali Bey, Dekor Mermer'de verdiğimiz hizmetler nelerdir?
Teşekkür ederim.
Burada neler yapıyoruz?
Burada müşterilerimize öncelikle taleplerine göre hizmet veriyoruz. Mutfak tezgahları, kabir hizmetleri ve daha detaylı olarak mermer ürünleriyle ilgili çalışmalar yapıyoruz.
Çok güzel. Peki biraz da bize kurulum, montaj sürecinden bahsedebilir misiniz?
Müşterimizin taleplerine göre mutfak tezgahlarında ürünleri çeşitlendiriyoruz. Granit, kuvars, porselen ve daha birçok çeşitli ürünlerimiz var. Müşterilere uygun olan ürünleri tercih ettirip onlarla ortak bir noktada buluşuyoruz. Renk seçenekleri, kalite değerlerine göre bir fiyat belirleyip orta noktada buluştuktan sonra üretim yapıp müşterimize hizmet veriyoruz. Daha sonra müşterimizin evine uygulama yapmak için gidiyoruz. En güzel şekilde ürünlerimizi teslim edip dönüyoruz. Bünyemizde birçok firmanın bayiliğini bulunduruyoruz. Balenco, Quante, Chimstone, Spicestone gibi ürünlerin üretici bayisiyiz. Ayrıca mutfak tezgahlarıyla beraber kullanılan ekipmanların da satışını yapıyoruz. Kullandığımız taşlar granit dışında özellikle kuvars ve porselen imalatı da yapıyoruz. Müşterilerin ihtiyaçlarına göre hangi ürünleri istiyorlarsa o yönde müşterileri yönlendirip müşterilerimize hizmet veriyoruz. İş yerimiz Belen Sanayi Sitesi Karadeniz Ereğli bölgesinde bulunmaktadır. Telefon numaramız 0532 636 22 49. Ayrıca www.dekormermer.net adresinden bizlere ulaşabilirsiniz. İşimin uzmanıyım.